Tartıştım. Şu konuda tartışma kavga değil. Ben yüzlerce düğün yaptım. Onlarca festival yaptım. İyi yaptık, kötü yaptık. Bilemiyorum. Ama her birinde şu mikrofonu belediyemizin etkinlikleri de dahil olmak üzere bırakmadım. Hep içimde şu ah vardı. Eğer organizatörlüğe devam süresi içerisinde çocuklarımdan herhangi bir tanesinin bu mutluluğuna erişebilirsem kesinlikle onu da yapmak istiyorum dedim. Bana bazı dostlarım, hatta başta eşim, sen bir babasın yakışmaz, olmaz dediler. Bilmiyorum yakışır mı yakışmaz mı? Arkadaşlarımız törene sahip çıktılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Evet, sevgili Ece ve sevgili Berker, 600 yıl önce değerli askerlerimizin kullandığı yoldan bugün nikahları kıyılmak üzere iniyorlar.
Evet. Efendim öncelikle her iki aile adına bu genç kardeşlerimizi mutlu günlerinde yalnız bırakmayıp icabet ettiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Tabii baba organizatör olunca esasında bize çok fazla bir şey bırakmadı yani. Hepsini birden söyledi. Biz şimdi ne yapacağız Cengiz? Ve bir babanın gözündeki mutluluğu hep birlikte görüyoruz. Kendisi arzu etmiş, çok da keyifli, güzel oldu. Güzel bir sunum oldu. Herhalde bir baba için en mutlu günlerden bir tanesi diye. Hanımefendi eşleriyle beraber kutluyorum. Her iki aileyi de böyle pırıl pırıl gençler yetiştirdikleri için teşekkür ediyorum. Esasında tabii yani yeni bir trendmiş, böyle ayakta olunca bu iş çabuk bitsin anlamına geliyor. Onun için ben de bu işi çok fazla uzatmayacağım. Çabucak bitireceğiz. Güzel de olmuş. Sonra şahitlerimize bir bakıyoruz. Hepsi birbirinden değerli insanlar. Sayın vekillerimiz, değerli hanımefendiler, sayın adım. Hiç soru sormaya bile gerek yok esasında ama yani bunu işte sormak adettenmiş. Önce gelin hanımdan başlıyorum. Bu yakışıklı delikanlıyla hiç kimsenin etkisi altında kalmadan evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Vallahi şimdi damat beyin işi zor. Gelinden bu kadar ses çıktıktan sonra bakayım şimdi damat ne yapacak? Evet, aynı soruyu size soruyorum. Bu güzel hanımefendiyle evlenmek istiyor musunuz? Evet. Evet, birbirini tamamladılar. Demek ki boşuna değilmiş yani böyle bu güzellikler. Şimdi bu sözel boyutu sayısal ortama getiriyoruz. İmza boyutuna geliyoruz. Pardon. Söyleyeceğim oğlum, ben öyle çok deneyim değil. Size şöyle akşamdan sabaha. Şimdi bunun sormadan olmuyormuş.
Ben daha sonra sorarım diye düşünüyordum ama imzadan önce olması lazımmış. Esasında tabii şurada oturan herkes bu işin şahididir. Ama defterde 4 kişi olacak. Ben önce Sayın Vekilimden başlamak üzere soruyorum. Bu güzel ana şahitlik ediyor musunuz?
Ediyorum, hayırlı olsun.
Önce hanımefendilerden başlıyoruz. Milletvekilimize öncelik verdik. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Sesiniz çok az.
Ediyorum. Evet, ediyorum.
Evet, ediyorum.
Evet. Bu olayı böylece o da mı yok yani? Evet, şimdi buranın imza olayını göster bakalım. Buyurun gelin hanım. Şahitlerimizin imzası. Yer var. Mutlu, bahtiyar etsin. Ama şunu unutmayın. Anne babaların sizlerden istediği şeylerden bir tanesi de, çünkü ben de istiyorum. Anne babalara güzel güzel torunlar vermeniz onların en büyük dileği ve isteğidir. Bunu sakın unutmayın. Tabii şimdi biz bunun defter boyutunu bitirdik ama bir de bunun evlilik aile cüzdanı var. Bunu o güzel hitabet yeteneğiyle Sayın Vekilime takdim ediyorum. Gençlere hem biraz nasihat etsin hem de bunu takdim etsin.
Başkanım, miting yapmıyoruz, düğün yapıyoruz ya. <laughs> Efendim, her iki aile adına ben de iyi akşamlar diliyorum, hoş geldiniz diyorum. Berke ile Ece'nin bu mutlu anına tanıklık etme teklifini dostum, arkadaşım, 27 yıllık arkadaşım Cengiz Demirel teklif ettiğinde hayır demek zaten mümkün değildi. İlaveten ben senin annenle çocukluktan itibaren büyüdük. Yani annenle hukukumuz daha eski. Kutluyorum. Birbirine yakıştılar, şahitlik ediyorsunuz. Evlilik ayrı da birbirlerine yakışıp yakışmadıklarını bir teyit etmenizi istiyorum ben gene de. Evet. Hep söylerim, evlilik iki bedende tek ruh olma işi. Çok kolay, formülü de çok kolay. Son sözü sen söyleyeceksin, o söz hayatım sen nasıl istersen öyle olsun olacak. Bunu dediğiniz zaman evlilik böyle kebap gibi güzel bir şekilde geçer. Sağlık, mutluluk, sıhhat başkanım söyledi. Tabii sizden torun bekleyecekler. Bakabileceğiniz kadar çağdaş, cumhuriyete sadık çocukları da bütün Sinop ve anne babalar sizden bekliyor. Bu evlilik cüzdanı aynı çekmecede bir yıldan fazla tutmayın. Bu evde bir çekmeceye atılıyor. Sonra 20 sene, 30 sene ev taşınmazsanız orada kalıyor. Ben geçen aklıma geldi, bu çekmeceden aldım, başka çekmeceye koydum. Bu anlayış içinde bunun bir maddi değeri yok, manevi değerinin çok büyük olduğunu da eminim buradaki herkes gibi siz de takdir edersiniz. Birbirinize çok yakıştınız. Allah mesut bahtiyar etsin, dirlik düzenlik versin. Kaynanalar biraz uzak durursa zaten hiç sorun.
Canım tebrik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.